Daha ortaya çıkmış oldu. Altı insanımızı kaybettik ve bir kişi hala aranıyor. Ve biz maalesef bu felaketleri her yıl ekranlarınıza getirmek zorunda kalıyoruz. Geçen yıl bu zamanda yine Güneysu ilçesinde, Rize'de aynı şekilde sel yaşanmıştı. Giresun'daki felaket daha dün gibi akıllarımızda. Peki ne yapacağız, ne yapılmalı? Bunu konuşacağız. Mimar Nihat Şen bizlerle birlikte. Nihat Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Vallahi içimiz ağlıyor. Yani Nihat Bey, ben hakikaten e, vatandaşlarımızın mağduriyeti, burada her sene aynı şeyin olması, şu cümleden nefret eder oldum. Karadeniz'deki burada oturan insanlarımızın kaderi bu.
Evet.
Yani onların kaderi midir bu yani, bu ölüme adeta davetiye çıkaran bu manzara? Bir de bugün bir hanımefendi çok acı bir söz söyledi. Bilmiyorum arada kaynadı mı, ben altını çizeyim. Diyor ki evimize girdiğimizde yağmur yağdığında hep korkuyla giriyoruz evimize diyor. Bakın bile bile aslında vatandaş da, orada yaşayan insan da farkında ama yine bu görüntülere maruz kalıyoruz. Nedir bunun çözümü Nihat Bey? Nerede hata yapıyoruz? Niye insanlarımız ölüyor?
Evet. Nerede hata yapıyoruz? Bir kere kendi kendimize lades diyoruz. Bile bile lades diyoruz. Bu tabii birdenbire olabilen bir şey değil. Ee, yıllarca göz yumulan e, çarpık kentleşmenin, e, düzgün uzun vadeli imar planlarının yapılmamasından, göz yummalardan, ayrıca artan nüfustan kaynaklı, bir de tabii değişen iklim koşullarıyla orantılı böyle olumsuz olayları yaşıyor.
Şimdi biz olayın bir kere boyutunu sizden şöyle rica edeceğim.
Evet.
Bakın burada bir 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 iz, iz kalmış.
Heyelan var.
Yani bu heyelanın izi değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Yani şu bina aslında şuradayken veya bu buradaki heyelan yüzünden buradaki yapı şuradaydı herhalde, bu bina burada değildi.
Evet.
Buradaydı.
Evet.
O heyelan sebebiyle böyle kağıt ev gibi, yani suyun gücü değil mi?
Evet.
Siz az önce söylediniz sohbet ederken biz.
Yani suyun gücünün karşısında durmak mümkün değil. Tonlarca ağırlığındaki kayaları biliyorsunuz sürüklüyor.
O zaman Nihat Bey bu da yanlış değil mi? Bakın şu da yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış.
Şimdi bakın. Buraya gelmeden önce bir şey ifade etmek istiyorum. Yaklaşık bir yıl önce buna benzer bir olayı biz Giresun'da yaşadık.
Evet.
Bunun bir benzeri değil, heyelan değil ama aşırı yağışlardan dolayı İzmir'de yaşıyoruz.
Dereler taşmıştı.
İzmir, İstanbul'da yaşadık. Ya İstanbul'da metropol gibi bir şehirde su baskınından vatandaşımızı kaybettik. Unutmayalım bunu. Bundan altı yedi ay önce.
Evet.
Şimdi artık değişen iklim koşullarından bahsediyoruz Uğur Bey. Bakın şimdi Karadeniz bölgesini konuşuyor isek iki yıl önce Karadeniz bölgesinde değişen iklim koşullarından kaynaklı bir araştırma yapıldı. İklim eylem planı diye bir çalışma yapıldı. Ve bu iklim eylem planı Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun bölgeleri başta olmak üzere yaklaşık e, adet söyleyeceğim size. Bakın yaklaşık on dokuz bin akardere, yüz otuz bir bin kuru dere ve bin dört yüz otuz, bin dört yüz otuz kilometre yol üzerinde çalışma yapıldı. İki yıl önce. Ve bu yapılan çalışmalarda da yaklaşık bin dokuz yüz elli binanın acilen tahliyesinin gerçekleşimi gerektiği raporu bağlı. Bu rapor, bu çalışma var.
Evet. Bir fotoğraflarla gösterelim Nihat Bey, anlaşılsın.
İki yıllık süre. Evet bakın. Şimdi burada diyoruz ki dere yataklarına yapılaşma yapmayalım. Bakın bu hadi derenin yanı değil, derenin içine şu binanın yapıldığını görüyoruz. Şimdi bu suyun gücünün karşısında bu binanın ayakta kalma şansı yok.
Şu, şu kolonlar özellikle.
Bunlar kolonlar tabii açıkta. Bu yönden su geliyor.
Bunlar duramaz yani.
Bir de metrekareye yağan su miktarı Uğur Bey arttı. yedi saatte Rize'de iki yüz yirmi kilo yağış düştü. Yani çok uzun sürede yağış alan, metrekareye yağış alan miktar yedi saatte. Bakın buyurun. Dere kenarı. İşte bu bina yıkıldı sonra da. Bunun gibi birçok bina var. Esasında taşkın koruma deriz biz. Şu dere mi Uğur Bey?
Evet.
Bu derenin belli mesafelerinde sağında ve solunda kesinlikle ve kesinlikle binaların yapılmaması lazım.
Yani şurada gördüğümüz lütfen hah, hah, onu gösterin diyecektim Nihat Bey.
Bundan olmaması lazım. Kesinlikle. Şimdi bir de bir şey var. E, dere yataklarını ıslah ediyoruz diye dere yataklarını daraltıyoruz. Daralttığımız her dere yatağı taşacaktır. Bakın gene aynı şekilde şu akstan gelen ve buradan gelen dereler var ve burada birleşiyor. Görüyor musunuz binaların durumunu? Tabii e, bilinçsizce ormanların e, kesilmesi, yanlış tarım, bu bölgelerde özellikle Karadeniz bölgesi eğimi çok dik olan bir coğrafya e, olduğundan dolayı kısa sürede yağan yağış miktarı ne yapıyor? Yumuşak zeminin akışkanlığına sebebiyet verebiliyor.
Bir de Nihat Bey şunu da altını çizelim. Çok özür dilerim izleyicilerimiz daha iyi anlasın diye.
Evet.
Bu binaların burada neden olmaması gerektiğini şöyle izah edebilir miyiz? Bu dere akışını biz bu binaları yaparak aslında doğal akışını bozuyoruz.
Doğa her zaman öcünü alır. Diyor ki doğa, benimle şaka yapmayın.
Ya.
Bakın ben size bunun mesajını veriyorum diyor. Süreç içinde veriyor. Depremde nasıl verdiği gibi artçılarla bunu da veriyor. Artık dünyada iklim koşulları değişti Uğur Bey. Bakın Amerika, İngiltere, Almanya artık değişti iklim koşulları, buzullarımız eriyor. Çok kısa sürede yağış miktarları, metrekareye düşen yağış miktarları artıyor. Bu nedenle bakın burada da aynı şekilde bir sanat yapı, köprü. Bakın derenin önünde bir bent var. Görüyor musunuz burada? Evet. Ve hemen sağında burada ve şurada yapılaşmaları görüyorsunuz. Şimdi Biz hep estağfurullah.
Ama Nihat Bey çok özür dilerim. Vicdanı olmaya çalışıyorum izleyicilerimizin.
He.
Çok önemli. Ama bu bir günde yapılmıyor ki. Yani şu binanın yapımı bir aylarca sürecek. Yani bunu yaparken burada yetkililer demiyor mu? Yahu siz bu derenin yanına bunu yapamazsınız. Buraya biz ruhsat veremeyiz demiyorlar mı?
Uğur Bey, bakın deme, müsaade dahi etmemeleri lazım.
Demeleri gerekmez mi? Hah.
Bir belediyenin asli görevlerinden biri Uğur Bey, illeri, yani hudutları dahilindeki vatandaşların can ve mal güvenliğinden sorumludur.
Aynen.
Bir de biz Türkiye'de bu planlamayı uzun vade yapmak durumundayız. Bir şehrin imar planı yapılırken yüz yıl sonrasını görerek yapmak durumundayız. Her seçim döneminde bir imar planı yapılır ve iddia ediyorum, o bölgeyi görmeden masa başında yapılan imar planları maalesef böyle çarpık yapılaşmalarla biz karşı karşıya.
Günü kurtarıyoruz yani.
Aynen öyle. Yani bu gökten zembille gelmedi ki. Şimdi soruyorum buranın belediyesine.
Aynen öyle.
Bu bina yapılırken ruhsatlı olup olmadığına baktınız mı? Dere yatağına nasıl ruhsat verdiniz? Öyle değil mi?
Tabii.
Şimdi bunun birçok nedenleri var. Tabii nüfusun artması nedeniyle bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız yeni imar arsaları oluşmadığından dolayı düzlük olan böyle dere yerlerine hemen bina yapmaya kalkıyorlar. Burada biraz önce söylediğim işte belediyelerin elli yıl, yüz yıl sonrasını gözeten imar planlarını bir kere yapması lazım.
Yani Türkçesi bu vatandaşlarımıza sağlıklı, huzurlu, güvenli oturabilecekleri alanlar gösterilmeli.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yoksa bu vatandaşlarımız mecburen orada yaşıyorlar, bir yerde yaşayacaklar.
Evet.
Ama burada değil, çünkü burası tehlike arz ediyor. Allah göstermesin üç ay sonra, beş ay sonra, belki de yine bir yıl sonra aynı zamandaki öyle oldu bir yıl arayla. Yine biz bunları konuşuyor olacağız.
Bunun daha vahimlerini yaşayacağız. Üzülerek ifade ediyorum.
Allah göstermesin.
Bakın, hayır. Yani Allah göstermesin ama Allah hepimize akıl fikir vermiş.
Bizim de bir şey yapmamız tabii. Tabii ki.
Mes- Doğa diyor ki ben mesajını veriyorum ya, bilime, ilime, hesaba inanıyorsak ve dünyada iklim şartları değiştiyse, değişen iklim şartlarına uygun şehirlerimizi, altyapılarımızı yenilemediğimiz müddetçe, yaşadığımız binaları doğa, doğal afete dayanıklı hale getirmediğimiz müddetçe bu olayların çok daha vahimini yaşayacağız.
Şimdi Nihat Bey, biz somut bir tespitte bulunalım mı?
Buyurun.
Buradaki vatandaşlarımızdan özür dileyerek söylüyorum. Buradaki vatandaşlarımız derhal buradan nakledilmeli, çıkarılmalı ve güvenli bir yere götürülmeli.
Kesinlikle.
Çünkü potansiyel risk altında bunlar şu an burada.
Bu binayı mühürlemekte bunu sorumluluğundan kurtulamazsınız.
Aynen.
Bu vatandaşın e, hayatını devam ettirebileceği sağlıklı yaşam alanlarını oluşturacaksınız. Bu vatandaşı ondan sonra tahliye edeceksiniz ve buraları yıkıp bir daha imarlaşmaya müsaade etmeyeceksiniz. Bakın, belediyelerimiz bu işin sorumluluğunun bilincinde hala değil.
Üzülerek ifade edeyim, şu sosyal medya beleciliğinden kurtulup da vatandaşın can ve mal güvenliğini öne alan uzun vadeli bir planlamayla belediyelerimiz ve bakanlığımız bu işe kesin çözüm bulmak durumunda. Buyurun, heyelan bölgeleri.
Ya, ya ne kadar çarpıcı.
Bakın. Evet, aynen. Yani şimdi bunu konuşuyoruz da deprem kuşağında olan Türkiye'de binalarımızın ne kadar vahim olduğunu unutuyoruz. Bu da bir acı bir gerçek.
Bunu da çok kısa yorumlayıp size teşekkür edeceğim Nihat Bey.
Şimdi bakın burada ee, bu bölgede heyelan bölgeleri tek şey, şuralardan görüyorsunuz toprak kaymasını. Şimdi şu heyelan bölgesinde şu binaların nasıl yapıldığını, nasıl müsaade edildiğini anlamak mümkün mü?
Ya.
Böyle bir şey yok.
Ben bugünkü konuşmalardan sizden çıkardığım bir manşet var Nihat Bey. O da masa başı imar planı olmaz. Gideceksiniz, yerinde göreceksiniz ve elli veya yüz yıllık uzun vadeli yapılması gerekir. Ee, ben buradan dersimi bu şekilde aldım.
Ve bir de şu, yani bu işin başında olanlar şehirleşme nedir? İmar planı nedir? Nüfus nedir? Yani bu işi bilen ve anlayan kişilerden ve kadrolardan oluşması çok önemli.
Mimar Nihat Şen'e